Farkına varmadığımız gizli faktörlerimiz var. Vücudu etkileyen ve yorgunluğu getiren.
Evet, doğru.
Onlara da bakalım mı?
Bakalım.
Peki buyurun, böyle alalım size.
Peki buyurun. Üç tane faktör.
Üç tane, evet.
Herkese bir tane düşüyor.
Peki ben en üsttekini aldım.
Ben de ikincisini alayım.
Üçünü birden açalım o zaman. Burada neyi göreceğiz onu tekrar söyleyin bize.
Açalım. Stres olması lazım yanılmıyorsam.
Yani genel olarak bunlar bize neyi anlatacak?
Bunlar bizim e, vücudumuzda yorgunluğa yol açan, her gün karşılaştığımız, en sık karşılaştığımız faktörler.
Evet ve ilki stres.
Uykusuzluk, sigara, alkol ve kafein.
Stres, uykusuzluk, sigara, alkol, kafein. Peki stresten bir başlayalım. Şimdi stres tabii hayatta, bu modern yaşamda stres olmayan ne bir anımız var ne bir günümüz var.
Evet. Özellikle büyük şehrin bu yoğun koşturmasında.
Peki ne yapacağız?
Sadece trafik bile yeter yani.
Stresle baş etmenin tabii bir takım önerilen yolları var. Sürekli etrafta duyduğumuz, okuduğumuz, medyadan takip ettiğimiz. Stresle baş etmenin temel yolları mümkün olduğu kadar günümüze iyi başlamaya çalışmak. İyi bir uykunun arkasından birazdan anlatacağız. Güne iyi başlamaya çalışmak, bir egzersizle başlamaya çalışmak, bir beş on dakika bir yürüyüş, penceremizi açıp bir beş on dakika temiz hava solumak gerçekten güne motive olmak ve iyi başlamak için bir faktör. Aile hayatımızda ve iş ortamımızda mümkün olduğu kadar olumlu bakmak olaylara, mümkün olduğu kadar sorumlulukları paylaşmamız, mümkün olduğu kadar acil kararlar vermeyip bizi daha sonra üzecek kararlardan, ani davranışlardan kaçınmamız. Bunun gibi birçok önlem.
Şimdi o konuda ben e, eve çok önem veriyorum. Yani aileye çok önem veriyorum. Çünkü işinizde bin bir çeşit insanla görüşüyorsunuz. Etrafınızda bir sürü insan var, kalabalık bir grup, çıkar ilişkileri var, işle güçle bir sürü problem var ve oradaki ilişkileri düzenlemek çok mümkün değil.
Değil.
Ama eğer akşam eve geldiğinizde herkes birbirine huzur verirse, herkes birbirinin, bu insan gündüz ister evde olsun ister işte olsun çok yoruldu, sıkıldı, ben onu sıkmayayım, üzmeyeyim, rahatını sağlayayım diye düşünürse herhalde stresi engellemenin yollarından bir tanesi bu olur, değil mi?
Kesinlikle aile içerisindeki huzurumuz, empati kurabilmemiz, herkesin karşılıklı birbirini anlaması bence e, bize çok faydalı olacak. Özellikle sosyal çevremizle ilişkilerimiz de stresimizi azaltmakta faydalı. Çok iyi bir dost, çok iyi bir arkadaş, çok iyi bir yakınımız, aile büyüğümüz ama rahat konuşabileceğimiz, onunla bütün sorunlarımızı paylaşacağımız bir yakınımız bizim için neredeyse profesyonel bir e, psikolog ya da